Bugün hediyelerimizi açacağız. Ben bu hediyeleri aslında 50 binden beri biriktiriyorum ama açtım. Onları da diğer videoda atarım ve sonunda gördüğünüz gibi efsane Star hediyesi vardı, o efsanevi. Star hediyesini 15 abone olduğumuzda söz veriyorum açacağım ve arkadaşlar 50 abone olduğumda canlı yayın açacağım çünkü abone olmadı sürece canlı yayın açamıyoruz, o yüzden abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim, olmasanız da canınız sağ olsun. 50 abone olursak bir de düzenli video atacağım. Kulüp proje var. Biz kulüp etkinlikleri yapacağız, saklambaç, sonra hediyeli dostluk. Aboneden hepinizi çok seviyorum, sağlıcakla kalın.